Beraber Special Forces Group 2 oynayacağız. Her zamanki gibi botlarla oynayacağız. Çünkü multiplayer'da bu oyunu fazla kişi oynamadığı için neredeyse kimse gelmiyor ve sıkıcı oluyor. 2 saat beklemek zorunda kalıyoruz. Şimdi şu reklamı bir geçelim. Geç. Ne reklammış ya? Devam. Niye siyahlaştı? Sabah yani eski videoda bunu da oynamıştım. Demin de şu ama sorun oldu. Video kaydedilmemiş. Şimdi şununla oynayacağım. Ya da boş ver onu ya. Şimdi hangisiyle oynasam? Şununla oynayayım ya. Demin oynamıştım zaten. Video kaydedilmemiş. Şimdi şunu alacağım ama param yok işte. Hemen tabancayla bir adam öldüreyim. Şöyle. Para kazanınca geliriz. Adam öldürüyoruz, para kazanıyoruz. Nasıl iş bu ya? Birader sakin ol. Canın yanacak ama bir dakika. Bir dakika abicim, bir dakika. Bak söz burada video. Aha tek attım. Arkamda biri var. Anam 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 anam. Geber lan. Şunu silahını almalıyım. Aldım. Almadım. Yeter lan, yeter lan. Tak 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 tak. Oha niye ölmüyor lan bunlar? Of, şarjına başlayacağım şimdi ya. Aferin şarj, aferin. Şunu şarja takayım hemen. Hı. Ha, evet arkadaşlar, şarjı taktım. Şimdi para kazanamadık hala. Para kazandık da yeteri kadar kazanamadık. Şimdi ne oluyor ya? Bir şeyler oldu da anlayamadım. Şuradan bir çıkalım. Rushlamayacağım bu sefer. Ölünce yine para gidiyor herhalde. Şöyle uzaktan yavaş yavaş. Birader ben senden hoşlanmıyorum artık. Yani sevmiyorum. Yeter ya, böyle oyun mu olur? Allah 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 Allah. Gel gel gel. Anam ölüyorduk.
Adam psikolojiyi bozmuş. Satırla bıçakla beni öldürmeye geliyor ya. Anam anam anam, ne oluyor? Para kazandık mı önemli. Ölmem önemli değil şu an. Hadi para kazanmış olalım. O silah, yani o tüfeği, yani nasıl desem o makinayı çok istiyorum. Yes, kazandık. Şimdi şunu alalım. Skin ayarladım bir de ben buna. Olduysa olmuş. Skin'e çok para verdim, çok. Şimdi şunları bir temizleyelim. Silahı o kadar kazanmak için uğraştık. Şimdi ölürsek çok kötü olur. Bak birader, bana yaklaşamaz. Benim ne oluyor lan? Benim dokunulmazlık hakkım var. Gel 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 gel, ben sana yaklaşabilirim. Allah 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 Allah. Şunun tabancasını alayım ki. Ölürsem tabanca gitmiyor zaten. Birader sen duvarın içine mi giriyorsun? Ne yapıyorsun? Hack mi açtın Allah aşkına? Bot hack açmış ya. Öyle şey var mı kardeş? Normal insan bile hack açamıyor. Aha bak. Psikopatın biri de aşağıya atlıyor. Öleceksin öleceksin. Bizimkiler iyice psikopatlaştı ya. Birbirini bıçakla öldürüyorlar. Şimdi her zamanki yer gibi şöyle yavaş yavaş bak şimdi. Buradan koş, dur, bırakacağım. Nerede o? Heh, bunu alacaksın. Koşacaksın, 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 zıplayacaksın. Bunu alacaksın. Takır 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 takır. Ama bu hiç güzel olmadı. Şimdi şunu da öldürdüm mü? Dü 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 dü. Dü dü dü. Şöyle.
Şöyle. Bu elden sonra yatacağım artık ya. Gecenin kaçı oldu saat? 1 ya da 2 ya da 3 ya da 4 ya da <laughs> yok saat 7 ya, sabah oldu. Ama gerçekten bir saati kaç olduğunu bakalım. 12.30. Şimdi çok güzel bir taktik geliştirdim. Bak geldin ya. Çok güzel taktik. Ta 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 ta. Hiç güzel taktik değilmiş, pardon. Şimdi en iyi taktik budur kardeş. İçeri dalacaksın, gireceksin, BAM GÜM BAM GÜM. Psikopata bak ya. Bununla öldürdü bak, tabancayla öldürdü. Aha sen öldürdün değil mi lan Rip? Rip gel buraya Rip. Belanı alacağım. Nasıl ölmüyor bu ya? Şöyle iyice temizledik. 33 kill oldu. 40 kill de bırakacağım ben bunu ya. 12 kişi var zaten. Birader nereye kaçıyorsun ya? Allah ben kaçtım. Gel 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 babana gel. Dur şimdi. Oo, yazık görmemiş canım. Arkamda biri yok. Anam anam. Oha lan. Bu oyunda bıçak önemli. Neyse arkadaşlar, bu oyunu da burada bitirelim. Umarım bir dahaki videoya, ne diyorum ben, umarım ne ya. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimler gelmesini istiyorsanız eğer abone ol tuşunun yanında, butonunun yanında zil butonu var. Zil butonuna basıp aktifleştirebilirsiniz ve benim videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.